Hayatının kontrolünü eline alıp büyük başarılara imza atmak için ilk adım kendi potansiyelini keşfetmek ve onu nasıl serbest bırakacağını bilmektir. Dale Carnegie'nin öğretileri cesaret ve özgüvenle dolu bir hayat sürdürmen için rehberlik ediyor. Başarı korkularınla yüzleştiğin noktada başlar, sözü her bireyin kendi sınırlarını aşması gerektiğine işaret ediyor. Özgüvenini inşa etmek için kendine inanmak ve her gün küçük adımlar atmak gerekmektedir. Günlük hayatında başarıyı yakalamak için etkili stratejiler geliştirmek sana büyük avantajlar sağlar. Zorluklarla başa çıkma yöntemlerini öğrenmek seni daha güçlü ve dirençli kılacaktır. Pozitif düşüncenin gücünü harekete geçirmek, hayatındaki olumsuzlukları dönüştürmene yardımcı olur. Her sabah uyandığında yeni bir başlangıç yapabileceğini hatırlamak motivasyonunu artırır. Hedeflerin ne kadar büyük olursa olsun, onlara ulaşmanın senin elinde olduğunu unutmamalısın. Şimdi bu videoyu izleyerek kendi başarı yolculuğuna adım atmanın tam zamanı. Unutma, her adım seni hayallerine biraz daha yaklaştırır. Kararlılık ve azimle ilerlediğinde başarı kendiliğinden gelir.